Aşağıda bazı fiziksel olaylar verilmiştir. Yukarıda verilen bir, iki, üç, dört, beş nolu olaylardan hangi ikisi fiziğin aynı alt dalı ile ilgilidir şeklinde sorulmuş. bir. Su dolu bardağın önündeki kağıt bardağın e, önündeki kağıt bardağın arkasına getirildiğinde kağıdın üzerine çizilmiş olan okun görüntüsünün gösterdiği yön değişir. Arkadaşlar burada kırılmadan dolayı ok sola doğru iken sağa doğru gözükmüş oluyor. Yani burada optik e, alt başlığı altında, yani fiziğin alt dallarından optik bununla ilgileniyor. iki. Yakıt doldurma işlemi sırasında uçak topraklanan kıvılcım e, topraklanarak kıvılcım oluşması engellenir. Bu elektromanyetizma ile alakalı alt dalına girmiş oluyor. üç. Güneş ışığı altında bırakılan eşit kütleli boş teneke kutudan koyu renkte boyanmış olanın sıcaklığı açık renkte boyanmış olanın sıcaklığından daha fazla artar. Arkadaşlar bu termodinamikle alakalı bir durum. Termodinamikle alakalı. Yine Faraday kafesi içindeki yüklü K cismine yüklü L cismi yaklaştırıldığında küreler arasında elektriksel etkileşim meydana gelmez. Niye meydana gelmez? Bu da elektromanyetizma e, alt başlığıyla alakalı arkadaşlar. Çünkü içeride elektrik alan sıfır oluyordu. beş. Mürekkep balıkları başının yanındaki bir açıklık, açıklıktan deniz suyunu içine çekerek vücudundaki kas boşluğunu genişletir. Ardından kas boşluğunu büyük bir e, güçle kasarak suyu dışarı atar ve böylece suyun çıkış yönünde tersine harekete geçer. Burada da mekanik alt başlığı kullanılmış arkadaşlar. Yani kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin denge ve hareket durumları ile ilgileniyordu. O halde burada aynı alt başlığı fizik alt dalını kullanan hangisi var arkadaşlar? İkinci ve dördüncü e, durumlar var. O halde iki ve dörtte fiziğin aynı alt dalı kullanılmış, cevap B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. M kütleli V hacimli X cismi türdeş sıvı ile taşma düzeyine kadar dolu K kabına şekildeki gibi sıvı yüzeyinden serbest bırakılıyor. Buna göre aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşemez? X cismi suda çözünmüyor ve X cismi bırakıldığında sıvı yüzeyinde dalgalanma oluşmuyor şeklinde ifade edilmiş. Yani batan kısmın hacmi kadar sıvı taşacak, fazla sıvı taşmayacak dalgalanma sayesinde. A. Dijital terazinin ölçtüğü değer M bölü üç kadar artar. Arkadaşlar yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlıkları kadar sıvı taşırdıkları için kapta bir ağırlaşma olmuyor ama batan cisimler ağırlıklarından az taşırdığı için kapta bir ağırlaşma oluyor. M bölü üç kadar bir artış gerçekleşebilir, olabilir. L kabında biriken suyun hacmi V bölü üçtür. Arkadaşlar bu cismin belli bir kısmı, yani V hacminde bir cismimiz var ya, belli bir kısmı V bölü üçlük kısmı batarsa batan kısmın hacmi kadar sıvı taşacak. Yani V bölü üçlük kısmı da taşabilecek bir hacimdedir. Evet, belli bir kısmı.
C. Dijital terazinin ölçtüğü değer dört M bölü üç kadar artar. Arkadaşlar dijital terazinin ölçtüğü değer hiçbir zaman cisimler kendi ağırlıklarından fazla ağırlıkta taşırma kaplarında sıvı taşıramazlar. Ağırlığından az miktarda sıvı taşırırlar. Onun için hiçbir zaman kendi ağırlığını aşamaz. Burada C gerçekleşemeyecek bir durum. D. Dijital terazinin ölçtüğü değer M kadar artar. Yani sağdaki terazi yüzen ve askıda kalanlar ağırlıkları kadar sıvı taşırdıkları için ağırlığı kadar, cismin ağırlığı kadar e, dijital terazide bir artışa sebep olabilirler. Bu doğru. L kabında biriken suyun hacmi V'dir. Arkadaşlar cismin tamamı batmış, yani askıda kalıyorsa veya batıyorsa bu pozisyonlarda cisim kendi hacmi kadar sıvı taşırır. Hacmi V olduğu için V kadar hacimde sıvı taşabilir. Ama C durumu arkadaşlar burada sergilenmez. Cevap C seçeneği olmalı. Fizik öğretmeni tarafından iki öğrenciye sorulan sorular ve öğrencilerin bu sorulara verdikleri cevaplar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Fizik öğretmeni Kıvanç ve Kerem'in verdikleri cevapları değerlendirip öğrencilere hataları ile ilgili bilgi veriyor. Buna göre yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri fizik öğretmeninin tablodaki sorulara verilen cevaplardaki hataları hakkında öğrencilere verdiği bilgi olabilir demiş. İlk olarak ısı alan bir maddenin bir cismin sıcaklığı her koşulda artar mı? Artmayabilir arkadaşlar. Madde hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalabiliyor. Ondan dolayı Kıvanç evet demiş. Yani Kıvanç burada hata yapmış arkadaşlar. Neden? Çünkü hal değişimini burada düşünmesi gerekiyor. Hal değişimi sırasında sıcaklık değişmiyor çünkü. Her koşulda dediği için yanlış. Sıcaklık bir maddenin atom veya moleküllerin ortalama kinetik enerjisi midir? Arkadaşlar sıcaklık bir enerji değildir. Sıcaklık ortalama kinetik enerji, o titreşimi etkileyen bir faktör, bir etken, bir sebep, bir nedendir. Yani ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Onun için burada e, Kıvanç ortalama kinetik enerjisi midir? Hayır demiş, doğru söylemiş. Kerem yanlış demiş. Ortalama kinetik enerjisidir demiş. Yanlış. Sıcaklık bir enerji değil. Odanın ısısı zamanla azaldı ifadesinde kavram yanılgısı var mıdır? Arkadaşlar odanın ısısı azalmaz. Odanın sıcaklığı azalabilir, odanın iç enerjisi azalabilir. Ee, ısı veren bir maddenin ısısı azalmıyor. Ee, ısı sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjidir. Ondan dolayı bir maddenin ısısından bahsedilemez. Onun için arkadaşlar burada bir kavram yanılgısı var mı? Var. Kıvanç doğru söylemiş. Kerem hayır demiş. Yanlış söylemiş. Kavram yanılgısı var burada. Odanın ısısı zamanla azalmaz. bir. Kıvanç ısı alan bir cismin hal değişimi gerçekleştirebileceğini gözden kaçırmıştır. Evet, Kıvanç gözden kaçırmış bunu, doğru. Kerem sıcaklık bir enerji çeşidi değildir. Arkadaşlar Kerem burada sıcaklık bir enerji gibi düşünmüş ama bir enerji çeşidi değildir.
Öğretmeni bu şekilde bilgi vererek tablodaki e, hatalarını düzeltmeye çalışıyor. Sonra arkadaşlar üçüncü olarak Kerem ısı maddenin sahip olduğu enerji türü değildir. Kerem burada hata yapmış. E, odanın ısısı zamanla azaldı derken sanki odanın bir ısısı var. Onun zamanla azaldığını ifade etmiş. Isı maddenin sahip olduğu bir enerji türü değildir arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bir öğretmenin cevabı hatasına karşı bir cevap olabilir. Yani buradakilerin hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz rayda K tarafından fırlatılan takoz K noktasına gelene kadar V hızıyla hareket edip, bakın burada demek ki V hızıyla geçiyormuş arkadaşlar takozumuz. O bir O iki merkezli R yarıçaplı yarım çember bölümlerinde yol alarak M noktasına ulaşıyor. Raya temasını kesmeden hareket eden takozun rayın K M noktaları arasında hareketiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hava direnci önemsizdir demiş ve rayda sürtünmenin olmadığı belirtilmiş. Buna göre L ve M noktalarından geçtiği anlarda hızı V'dir demiş. Arkadaşlar L noktasında yörüngeye bakarsak buradan geçerkenki hız büyüklüğü ile M'den geçerkenki hız büyüklüğü aynı. Ama burada vektör anlamında düşündüğümüzde bakın şöyle vektörel bir durum. Burada ise buraya geldiğinde böyle vektörel bir durum var. Yani buradan geçerken. O zaman hızı V'dir demiş. Hızı V değil. Buradaki hız sağa doğru V. Buradaki hız yukarı doğru yaklaşık olarak V. Buradaki hız da yine sağa doğru V. O zaman L ve M noktalarında geçtiği anlardaki hızları V değil. Bakın vektörel büyüklerde bir tık daha fazla düşünelim arkadaşlar. Çünkü yönü var. Haydi buradaki yönle buradaki yön aynı mı? L ve M'deki değil. O zaman hızı V'dir diyemeyiz. Yani ikisinin de hızı eşittir diyemeyiz arkadaşlar. Birinci yanlış. İki, en büyük ve en küçük hız büyüklüklerine sahip olduğu anlarda hız vektörü yatay doğrultudadır. Yani bakın en büyük hız aşağı inerken hızlanıyor hızlanıyor. Burada en büyük hızla geçiyor. Yukarı çıkarken de yavaşlıyor yavaşlıyor. Burada küçük bir hızla geçiyor. Mesela burada iki V hızıyla geçtiğini düşünürsek yaklaşık olarak burada da V bölü iki hızında geçtiğini düşünelim arkadaşlar. Sayısal değerleri salladım. Ama sonuç itibariyle yatayda yatayda mı? Evet, yatay doğrultuda bir hızları var. K L ve L M aralığındaki ortalama hızları birbirlerine eşittir demiş. Arkadaşlar K'dan L'ye gelirken V'den başlayıp hızlanıyoruz hızlanıyoruz. Maksimum hızla geçtikten sonra yavaşlıyoruz yavaşlıyoruz. Burada V büyüklüğündeki hızla geçiyoruz. Yani ortalama hızımız V ile iki V arasında. L M arasındaki ortalama hızımızın büyüklüğü ise V bölü iki ile V arasında. Yani ortalama hızların büyüklüğü birbirlerine eşit değildir arkadaşlar. Onun için de bu ifademiz yanlış cevap. bir ve şey, yalnız iki doğru cevap olmalı diyeceğiz. Yani B seçeneği doğrudur.
İç direnci önemsiz piller, özdeş K ve L lambaları, ideal ampermetre ve ideal voltmetre ile oluşturulan şekil birdeki elektrik devresinde K lambası ışık vermekte, L lambası ışık vermemektedir. L lambasına bağlı kablo şekil ikideki gibi devreye bağlandığında iki lambanın da ışık vermeye başladığı gözlemleniyor. Buna göre L lambası ışık vermeye başladığında niceliklerinden hangileri değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda üreticinin artı kutbundan çıkan akım L lambasının üzerinden geçip devreyi tamamlıyor. Buradaki ampermetre ana kol üzerinde, voltmetre buradaki K lambasına bağlanmış, K noktasının uçları arasında paralel bağlanmış, yani gerilimini ölçüyor. Şimdi ben ikinci duruma getirdiğimde L lambasına paralel bir şekilde bir lamba daha bağlamış oldum. L, e, K lambasına paralel bir şekilde L lambasını bağlamış oldum. Yine devrede voltmetre hem K'ya hem de L'ye paralel bir konumda. Ampermetre yine ana kolda arkadaşlar. E, bu şekilde bir görünüm var. O halde bir, ampermetrenin gösterdiği değer. Arkadaşlar ampermetre başlangıçta tek bir lamba, şöyle düşünürsek sadece K lambası vardı. Devremiz bu konumdaydı. Başlangıçta K. İkinci durumda K'ya paralel bir L lambası bağlamış olduk. O halde ana koldaki ampermetrenin gösterdiği değer ne yapmış oldu arkadaşlar? L lambasını bağlayınca ne oldu? K'ya paralel L lambasını bağlarsak eşdeğer direnç azalır. Yani başlangıçta V eşittir I bir çarpı bir R iken ikinci durumda I iki çarpı R R R bölü iki olduğu için direnç azaldığından dolayı devrede akım artmış olduğu I artar arkadaşlar. Ampermetrenin gösterdiği değer değişir mi? Evet değişir, hatta artar diyebiliriz. iki. Voltmetrenin gösterdiği değer. Voltmetre nereye bağlanmıştı? K lambasının uçları arasına bağlanmıştı arkadaşlar. Bu neyi ölçüyor? Buradaki üreticinin gerilimini ölçüyor. E o zaman L lambasını da paralel bağlarsak o da V gerilimi kullanacak. Hem K hem de L aynı gerilimi kullanmış olacak paralel olduğu için. O zaman burada voltmetrenin gösterdiği değer değişecek mi? Hayır, değişmeyecek. Yine V gerilimini ölçecek. Paralel bağlandığında istersen on tane paralel bağla. Buradaki voltmetrenin ölçtüğü değer hep bunların gerilimleridir. O da üreticinin gerilimine eşit, yani değişmez. K lambasının parlaklığı. K lambasının parlaklığı gücüyle doğru orantılı. E gücü de üç farklı yolla bulabiliyoruz. V çarpı I ile bulabiliyoruz veya I kare çarpı R ile veya arkadaşlar V kare bölü R ile bulabiliyoruz. Şimdi hem V'si değişmedi hem de direnci değişmedi lambamızın. Yani K lambasının parlaklığında herhangi bir değişme olmaz. Değişir dediği için bunda bir değişme gözlenmedi. O halde cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
K ortamından L ortamına doğru ilerleyen periyodik su dalgalarının üstten görünümü şekildeki gibi olup dalga cephesinin A ucu bir süre sonra B noktasından geçiyor. K ve L ortamları ve bu ortamlarda ilerleyen dalgalara ait bazı niceliklerle ilgili değerlendirmeler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tablodaki niceliklerden hangilerine ait değerlendirme yanlıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi doğrusal dalgamız eğer ortam değiştirmeseydi doğrusal olarak yoluna devam edecekti. A noktası buraya gelmiş olacaktı. B noktasından geçtiğine göre arkadaşlar bakın bu dalganın buraya geldikten sonra doğrusal dalganın A noktası aynı ortamda aynı yoluna devam ediyor. Sonra şöyle B noktasına doğru ilerliyor. Bu şekilde bir yol izlemiş. E, o zaman üst taraftakiler de paralel bir şekilde olduğundan dolayı buraya geldikten sonra arkadaşlar o da paralel bir şekilde böyle ilerlemiş olacak. Yani o zaman burada arkadaşlar hız vektörüne baktığımızda hız vektörü bu şekilde bir yol izlemiş oluyor tam ortasını düşündüğümüzde. Yani o zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar? Dalgamız birinci konumdan ikinci konuma geldiğinde görünüm itibariyle şöyle bir görünüme sahip olmuş olacak. Böyle bir görünüm olacak arkadaşlar. O halde ne olmuş oluyor? Diğer ortama geçen A noktası B noktasından geçiyorsa demek ki hızlanıyor arkadaşlar. Hızlanıyor. Bakın önden gitmiş. Yoksa dümdüz bu şekilde olması gerekirken önden giderek B noktasına doğru ilerlemiş. Yani burası arkadaşlar derin bir ortam, hızlanmış. Burası da sığ bir ortam diyebiliyoruz. Kırılma olayı gerçekleşmiş. Buna göre bir frekans. K ortamında L ortamına geçişte değişmez. Evet, kaynağın oluşturduğu dalganın frekansı oluşum sırasında arkadaşlar, hani bir saniyede oluşan dalga sayısı olduğu için oluşum sırasında ortaya çıkıyor. Bir ortamdan başka bir ortama geçerken değişmiyor. Bu ifademiz doğru. iki. Derinlik K ortamından L ortamında K ortamı L ortamından daha derindir. Şimdi K ortamı derin değil. Asıl derin olan ortam L ortamı arkadaşlar. Bu yanlış. Dalga boyuna baktığımızda K ortamında L ortamına göre daha büyüktür. Şimdi V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre frekansımız sabitken dalganın hızının arttığı yerde dalga boyu artacak. Peki derinde daha hızlı mı? Evet. Yani burasına iki V, burasına V dediğimizde buradaki dalga boyuna iki lambda dersek buradaki dalga boyu lambda olmuş olacak. Yani K ortamında L ortamına göre e, daha büyüktür demiş. L ortamında daha büyük, tam tersi olmalı. Bu da yanlış. Hız K ortamından L ortamına geçişte artmıştır. Evet, K ortamından L ortamına yani derine geçtiği için artmıştır. Bu da doğru. Bize yanlış olan sorulduğu için e, bize yanlış olanlar iki ve üçte belirtilmiş. Yani derinlik ve dalga boyu için geçerli oluyor. Yani o zaman derinlikle dalga boyu E seçeneğinde olduğu için cevap E'dir diyeceğiz.
Su dolu kabın içinde bulunan çukur aynanın asal eksenine paralel olarak gönderilen I ışını yansıma ve kırılma gerçekleştirip I üssünün ışını olarak kap tabanına düşüyor. I üssü ışık ışını kap tabanı ile yaptığı açı teta, kap tabanına düştüğü noktanın aynanın tepe noktasına uzaklığı ise x kadar olarak veriliyor. Bakın arkadaşlar, buradaki şekle yönelik bilgiler sunmuş. Açının teta uzaklığında tepe noktasına x kadar olduğu belirtilmiş. Kabın tabanında bulunan tıpa açılıp kabın içindeki su tamamen boşalana kadar geçen sürede teta ve x niceliklerinin değişimi hakkında aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada bakın sıvının seviyesi şuraya geldiğini düşünelim. Yani daha aşağıda bir seviyeye indiğini düşünelim. Işık şimdi asal eksene paralel gönderildiği için odaktan geçmiş. Tabi havadan suya geçerken azdan çoğa geldiği için normale yaklaşıyor. Tabi burada su seviyesi yukarıda olduğu için burada normale yaklaşma başlamış. Eğer su seviyesi aşağı inerse yoluna devam edip bundan sonra arkadaşlar ne yapacak? İçeri girip kırılma gerçekleşecek ve normale yaklaşacak. Bakın böyle bir yol izleyecek. E peki o zaman arkadaşlar şu açıyla bu açı, yani hava ortamından su ortamına geçişteki açılarda bir değişme olmadı. O halde arkadaşlar buraya düştüğündeki şu kırılmadan dolayı gerçekleşen e, açıda da herhangi bir değişme olmayacak. Kırıcılık indisleri değişmiyor. Gelme açısı değişmiyor. O zaman kırılma açısı da değişmemiş oluyor. Yani açıda herhangi bir değişme gözlenmez. X uzaklığı tepe noktasına ışığın düştüğü noktanın yataydaki uzaklığı gördüğünüz gibi artmış arkadaşlar. Yani X uzunluğunda da bir artış gerçekleşecek. Cevap bundan dolayı A seçeneği doğru olacak diyeceğiz.